Erdoğan'ın havalimanına gelmesini bekliyorlar. Evet, vatandaşların Başbakan Erdoğan'ı karşılamak için yola çıkmasıyla Atatürk Havalimanı'na giden yollar kilitlendi. Ekranlarınıza da geliyor bu görüntü.
Benim şey düşüyor, telefon bazen çekmiyor.
Evet, şu an telefon attığımızda yirmi dört Genel Yayın Yönetmeni Yiğit Bulut var. İyi geceler Sayın Bulut.
İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Evet, coşkulu bir kalabalık Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ı bekliyor. Siz bu tablo için neler söylersiniz?
Evet, e, bu tablo son yüz otuz yıldır Osmanlı ve Türkiye Cumhuriyeti'nde görülmemiş bir tablo. Bir kere onun altını çizeyim. Bu insanlar partili değil. Bu insanların bir kısmı işini gücünü bırakmış ve vatandaş, sadece ve sadece vatandaş ve niye gidiyorlar? Son yüz otuz yıldır küresel koalisyon ve içerideki uzantısı olan yerleşik düzen istediği her zaman bu ülkenin sadrazamlarının, başbakanlarının kellesini aldı. Ve bu son deneme yine Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın başı üzerineydi. Denediler ama Türk halkı ilk defa son yüz otuz yıldır bunu geri püskürttü. Ve bu geri püskürtmenin şu anda sokaklardaki tezahürünü görüyorsunuz. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde muhteşem bir olaydır bu. Küresel koalisyon ve içerideki uzantısı, taşeronu yerleşik düzen ilk defa istediğini alamadı. İlk defa vurdu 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 deviremedi. Denedi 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 başarılı olamadı. Dolayısıyla Türk halkı şu anda ilk defa gerçekten özgürlüğünü, gerçekten kendi iradesini, gerçekten seçtiklerine sahip çıkmanın verdiği mutluluğu yaşıyor ve bu sokaklara yansımış durumda. Ve günlerdir anlatıyoruz. Küresel koalisyonun ve içerideki yerleşik taşeronlarının oynadığı oyunları ve bu oyunların nasıl saf ve temiz kendi duygularını, kendi isteklerini anlatmaya çalışan insanları kandırarak sokaklara nasıl provokasyon halinde yansıdığını günlerdir anlatıyoruz. Şimdi olay tam tersine döndü ve inanın bu insanların bir kısmı bir süre önce Taksim'deydi, bir süre önce Beşiktaş'taydı ama kandırıldıklarını ve esas amacın park değil, çevre değil, bahçe değil, esas amacın küresel koalisyonun hortumlarını kesen başbakanın kellesini almak olduğunu anlayınca insanlar geldiler, buraya katıldılar ve şu anda başbakanlarını bekliyorlar. Bu işte gerçek demokrasinin tezahürü budur. İnanın bu kalabalığı görünce, bu insanlarla tanışınca, bu insanlarla yaşayınca Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde böyle bir tablonun oluşmasının ne kadar muhteşem bir olay olduğunu anlıyoruz. Son yüz otuz yıldır, tekrar ediyorum, son yüz otuz yıldır küresel koalisyon ve içerideki uzantıları ne istiyorlarsa aldılar. bin dokuz yüz altmışta Menderes'i aldılar. bin sekiz yüz yetmiş altıda Sadrazam Mahmut Nedim Paşa'yı aldılar.
Rahmetli Erbakan Hoca'yı aldılar. Ne istiyorlarsa aldılar ve biz maalesef hep çaresizdik ama artık çaresiz değiliz. Ve inanın nasıl ki başbakan kefenimi giydim de geldim diyorsa bu insanların hepsi de kefenini giydi ve buraya geldi. Bundan sonra Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde halkın iradesi, halkın seçtikleri ne küresel koalisyon tarafından, ne onların uzantısı içerideki yerleşik taşeronlar tarafından, ne faiz lobisi tarafından, ne diğer lobiler tarafından asla ve asla alaşağı edilemeyecektir. İstedikleri gibi oyunlara getirilemeyecektir. Bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne, Osmanlı'ya, bu topraklara, bu topraklar üzerinde yaşayan insanların bilincine, bilinçaltına, şuuruna, her yerine gerçek demokrasinin tezahür etmesidir. Bu gece bence bir bayramdır. Muhteşem bir dönüştür ve bu dönüş bugüne kadar bu topraklardan istediğini almaya alışmış herkese bir tokattır. Bu tokatı hiç kimse unutmayacak.
Peki Sayın Bulut, AK Parti İstanbul İl Başkanı Aziz Babuşçu'nun bir değerlendirmesi oldu. Babuşçu, Başbakan'a olan sevgi selini artık göğüsleyemiyorum. Teşkilatımızdan havalimanına akın başladı. Resmi bir karşılama olmayacaktı aslında. Siz bu sevgi seliyi, bu sevgiyi sele dönüştüren sebep için neler söylersiniz?
Ayşegül Hanım, insanlar duyduklarını, gördüklerini, okuduklarını değerlendiler, değerlendirdiler ve bir senteze ulaştılar. Anlatıyorum, son yüz otuz yıldır neyimiz varsa aldılar. Faiz yoluyla kanımızı emdiler. Varlıklarımızı transfer ettiler. Çocuklarımızın geleceğini aldılar. Başbakanlarımızı aldılar. Bakanlarımızı aldılar. Medya yoluyla sevdiğimiz insanları itibarsızlaştırdılar. Her türlü oyunu denediler. Ve bütün bu oyunların en son provasını, küresel koalisyon ve yerli işbirlikçilerinin en son provasını son on gündür yaşıyoruz. O Türk halkı nasıl ki Kemal Derviş'i seçmeyip o dönemde Recep Tayyip Erdoğan'ı tepeye çıkarttıysa yine bu oyuna dur dedi ve bu oyunun uzantılarının kolları, bacakları ve onların ortaya koyduğu fikirler insanlar tarafından kesilerek yeni bir yol açıldı. Bakın, bu gece demokrasi adına çok önemli bir gecedir. Bu gece Türk halkının her anlamda kendine dayatılan, kendi üzerinde oynanan oyunların uzantılarına ve içeride bunların uygulayıcılarına, bunların yurt dışındaki planlayıcılarına dur dediği ve gerçek ben ne istiyorsam o olur cümlesinin gerçek bir şekilde tezahür ettiği bir gece, tezahür ettiği bir gecedir. Çok önemli bir gecedir. Demokrasi adına çok önemli bir gecedir. Muhteşem bir dönüştür. Türkiye'nin, Osmanlı'nın bu toprakların kaderinin muhteşem bir dönüştür. Bundan sonra herkes şunu bilsin. Ayda yüzde dört gecikme faizi alan bankanın genel müdürü açıklama yapıyor. Ben de çapulcuyum diye. Evet, sen de çapulcusun artık.
Seni oraya koyanlar da, seni oynatanlar da, faiz lobisi de, bu halkın otuz yılda bir buçuk trilyon dolarını emenler de, kanını emenler de çapulcudur. Bu artık bir kırılmadır, bir eşiktir, bir dönüştür. Ve bundan sonra herkes gerçekten haddini bilsin. Çünkü Türk halkı uyandı, ayağa kalktı ve geleceğini, kaderini eline aldı. Türk halkı adına, kendim adına, çocuklarım adına, sizin çocuklarınız adına muhteşem bir dönüş, muhteşem bir gelişme. Umarım bütün Türkiye bunu anlamaya çalışır. Bütün Türkiye bu harekete katılır. Burada hedef veya burada amaç bir parti, bir insan değil. Buradaki amaç yüzyıllardır sömürülen insanların kendini sömürenleri, maddi manevi sömürenleri artık anlaması, onlara dur demesi ve yeni bir dönemin açılmasıdır. Bu denemeyi yapmayacaklardı. Bu son on gündür yaptıkları denemeyi yapmayacaklardı. Hepsi deşifre oldu. Kim oldukları artık çok çok iyi biliniyor. Nasıl bir oyun oynadıkları, kimleri kullandıkları çok çok iyi biliniyor. Türk halkı bunu göğüsledi, önünde durdu ve inanın bundan sonraki hamlede de bunu yapanlara bunun hesabını soracak. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın.
Hı hı. Peki Sayın Bulut, son bir sorum daha olacak. Egemen Bağış bugün yaptığı açıklamada Başbakan Erdoğan'ın havalimanında bir konuşma yapmayacağını söylemişti. Yani beklenmiyordu Başbakan'ın bir konuşma yapması, ancak bu sevgi seline karşılık verir mi sizce?
Ayşegül Hanım, Başbakan burada çıkıp sadece baksa bile konuşma yapmış demektir. Hı hı. Ama mutlaka bir konuşma yapacaktır, birkaç cümle söyleyecektir. Bu bir siyasi parti, bir başbakan veya bir siyasi hareket değil şu anda yaşadığımız. Hı hı. Şu anda yaşadığımız Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Osmanlı'dan beri kıramadığı emperyal düzen, küresel sistem ve içerideki uzantılarının bize geçirdiği prangaların kırılmasıdır. Burada gördüğünüz insanların hepsi özgürlük savaşçısıdır. Altını çiziyorum. Bu bir özgürlük savaşıdır ve bu özgürlük savaşında son on günde her türlü kirli oyunu, her türlü istihbarat teşkilatını, dijital ortamı, medyayı, bankayı, finansı, borsayı, her şeyi kullanarak yaptıkları bu linç girişimine verilen bir cevaptır. Ve şu anda bunu kimin yaptığını apaçık görüyoruz. Artık bir iceberg değil, bir buzdağı değil. Sular çekildi ve bunu yapanlar ortada kaldı. Bunlara bir cevaptır. Başbakan mutlaka birkaç cümle söyleyecektir. Ve bu gece bir milattır. Bunu herkes bilsin. Bu gece bir milattır. Bundan sonrası çok farklı olacak.
Çok teşekkürler Sayın Bulut değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi geceler. Evet, yirmi dört Genel Yayın Yönetmeni Yiğit Bulut linç girişimine verilen bir cevaptır dedi ve bu gece bir milattır dedi. Ekranlarını